Men kâne yuridul izzete. Fatır suresi 10. ayet. Men kâne yuridul izzete felillâhil izzetu cemî'a. Kim izzeti diliyorsa, kim izzeti istiyorsa, kim izzet arıyorsa felillâhil izzetu cemî'a. Bilsin ki izzet ancak ve ancak sadece Allah'ındır. Men kâne yuridul izzete felillâhil izzetu cemî'a. Nedir bu izzet? Nasıl bir şey? Kim izzet arıyor? İzzet arayanlar ne yapıyor? Neden Cenab-ı Hak izzet arayanlara kendisine adres gösteriyor? İzzet nasıl bir şey? Ben izzeti şöyle algılıyorum. İzzet esasında gücün ortaya çıkardığı bir şey. Güçlü olan da bizim hissettiğimiz bir şey. Güçlü olan kimselerde kokladığımız, hissettiğimiz, farkına vardığımız bir şey. Buna ağırlık mı dersiniz? Onların etrafa saçtıkları hava mı dersiniz? Onların verdikleri nüfuz mu dersiniz? Nasıl derseniz deyin. Ancak izzet mıknatıs gibi bir şey. İnsanlar o izzete yakın durabilmek, o izzetten pay alabilmek, ondan hissedar olabilmek için çaba sarf ediyorlar. Bunu şöyle düşünün. Yetkin, etkin bir idareci bir memlekete geliyor ve insanlar onunla aynı karede bir an için görünebilmek, bir an için onun yakınında durabilmek, bir an için göz göze gelip hoş geldiniz diyebilmek, onunla yan yana yürüyormuş gibi görünebilmek için birbiriyle idişiyor, tepişiyor, omuz sürtüyor. Görüyorsunuz ya, orada paylaşılmaya çalışılan şey o idarecide sözüm ona hissettikleri, fark ettikleri izzettir. Onunla bir fotoğraf çektiriyor ve eline gelene sağda solda gösteriyorsa o elindeki fotoğraf da kendince izzetin belgesidir. O izzetten elde ettiği payın belgesidir. O izzetin ardındaki şey güçtür, hükümranlıktır. O onu dağıtmaya, onunla işlerini görmeye, onunla daha çok güç, kudret, güvenlik sağlamaya çalışır. İzzet böyle bir şeydir. Kureyş müşriklerinde, idarecilerde vardı bu izzet. Alttaki tebaa bu izzet için idarecilere yamanıyordu, idarecilere yalakalık yapıyordu. Ondan sonraki dönemlerde de hep izzet, insanlar belli kimselerde izzetin olduğunu vehmettiler. Allah da diyor ki bunların hiçbirinde izzet yok. Yanılıyorsunuz. Bunlarda güç yok. Bunları biz öldürmeye kalktığımız vakit önünüzde kıvranıyorlar da bir şey yapamıyorsunuz. Adam kürsüde düşüyor. Demin insanların Şakşaklarla, alkışlarla, sloganlarla, tezahüratlarla karşıladığı, yere göğe sığdıramadıkları, ne kadar muktedir adam dedikleri kişi. Kürsüde yere düşüyor, gözler önünde kıvrılıp, kıvranıp ölüyor da, bir anda yok oluyor da bir şey yapamıyorsunuz. Hani bu adamda izzet vardı? Sonra onu götürüp kuyulayıp yerine başka birine izzet var diye onun peşine düşüyorsunuz. Men kâne yuridul izzete. Bir zengine yamanmak geçiyorsa içinizden, buna ihtiyaç hissediyorsanız, zira fakirsiniz. Bir güçlüye yamanmak geçiyorsa içinizden, zira güçsüzsünüz, zafiyet içindesiniz. Bir muktedire, bir otoriteye sığınmak geçiyorsa içinizden, zira geleceğinizden emin değilsiniz, böyle bir ihtiyaç içindesiniz. فَاِنَّ الْعِزَّةَ لِلّٰهِ جَمِيعًا. Bilin ki izzet tümüyle Allah'a aittir.